Herkese merhabalar, ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Aşkım bakma, utanırım. Bugün sizlerle uzun zamandır istediğiniz takı koleksiyonumu paylaşacağım. Aslında koleksiyon değil, favorim olan ürünleri paylaşacağım. Evde bir sürü kolyem falan vardı ama sürekli taktığım, sizin de sürekli videolarda görüp sorduğunuz ürünleri yanımda getirdim ve onları sizlerle paylaşacağım. Direkt sürekli koynumda, bileğimde, boynumda. <laughs> Koynumda mı? Koynum ne? Boynumda, kulaklarımda sürekli olan küpeleri, yani günlük olarak çıkarmadıklarımı önce paylaşayım. Sonra bölüm bölüm kolyeler, küpeler ve saatlere geçeriz. Öncelikle sizi biraz yakına alayım ve küpelerimi öyle göstereyim. Şu şekilde. Şu ortadaki küpeleri ve bunun gri renklerini şöyle, bunlar dörtlü gold ve gümüş olarak. Şunları Akhisar'dan Pink Lovers'tan aldım. Yani burada Akhisar'da Nova'da da Pink Lovers diye bir takıcı var. Oradan aldım. Aynı şekilde şu öndekileri de oradan aldım. Bunları çok beğeniyorum. Bunların yanına aslında şunları takıyorum. Bunların hepsini aynı yerden aldım. Şöyle. Hepsi çok güzel duruyor. Şunu herhangi bir yerden aldım. Çok çabuk kararıyor. Bunların fiyatları normale göre biraz yüksek. Yani şu 4 tanesinin fiyatı 38 liraymış. Bunların da fiyatları iki tanesi yani çift olarak 60-70 liraya falan satılıyordu. Ama bunlar hiçbir şekilde kararma yapmıyor. Parfümle veya denize girdiğinizde hiçbir şekilde kararma yapmadığı için almak istedim. Çünkü sık sık alıyorum, sürekli kararıyor. Sürekli alıyorum, aynı şeye geliyor aslında. Yani diğerlerini kullanıyorum en fazla bir hafta, 10 gün. Çünkü ben parfüm falan sıkıyorum, ona dikkat etmiyorum. Direkt kararıyor. Bu sefer tekrar almam gerekiyor. O yüzden biraz hani bunlar biraz size yüksek gelebilir ama bir kere böyle verip en azından bir sezon kullanmanız bence çok daha mantıklı. O yüzden ben bunları tercih etmiştim. Bir de yine aynı benzer modellerin gümüş renkli olanlarını aldım. Onlar da şu şekilde. Şöyle duruyor. Bunlar taşlı. Yanına taşsız almıştım. Şu şekilde benim bu kulağımda 3. Şunda 2 tane delik var. Bunları takıyorum. İkincilere veya üçüncüye de yıldız takıyorum. Normalde öyle kombinliyordum. Bu ara sıkıldığım için şöyle küçük şeyler takmaya başladım. Çünkü bunları çıkarıyorum gece yatarken. Bunlar sürekli benimle duşta falan. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmadı. 3-5 aydır da kullanıyorum. Böyle bir de şunları almıştım. Bunları takıcıdan aldım ve çok uygun fiyata aldım. Yani 5-10 lira gibi bir fiyat. Şöyle anahtar şeklinde. Bunları da soruyorsunuz. Bunları herhangi bir takıcıdan bulabilirsiniz. Ben Soma'da olanlar için söyleyeyim. 5 yola yakın bir takıcı var. Yani marka vermeyeyim. Adını bilmiyorum zaten. 5 yola yakın sol tarafta bir takıcı. Şimdi ne taraftan? Aşağıdan giderken. <laughs> <laughs> Nasıl söyleyeceğim aşkım?
Hangi takıcıyı anlatıyor?
İşte Bosch'un yanında bir takıcı var ya 5 yolda. Telefoncunun karşısı.
Bosch'un yanındaki takıcı ne o zaman? Bosch'un markasını ver.
<laughs> Kimsenin markasını vermek istemiyorum ama anlarsınız. Zaten 5 yoldan yukarı doğru çıkarken Soma'da Atatürk Caddesi'nde orada bir tane takıcı var. Ben oradan alıyorum genelde bunları. Hepsini suda, denizde hiçbir şekilde kararmayanların hepsini Akhisar Novada'dan Pink Lovers diye bir yerden aldım. O bazı yerlerde de vardır bilmiyorum. Ben ilk kez orada denk gelmiştim. Günlük olarak sürekli bunları takıyorum. Kolyeme geçeyim. Bu annemin mezuniyet hediyesiydi. Ya da doğum günü hediyesi mi bilmiyorum. Şunu da şöyle yakına alayım. Çok ince bir zinciri olan ve dümdüz üzerine yazı da yazdırabiliyorsunuz. Ben daha herhangi bir şey yazdırmadım. 2 yıldır falan benimle <laughs> zaten. Artık da yazdırmam diye düşünüyorum. Belki ileride çocuğumun adını, doğum tarihini falan yazdırırım bir değişiklik olsun diye. Çok seviyorum bu kolyeyi. Çok sade ve sürekli boynumda. Beni hiç rahatsız etmiyor. Her şeyle de uyuyor. Diğer taktığım bütün kolyeleri eğer gümüş takmayacaksam bununla kombinliyorum. Çok beğeniyorum. Bilekliklerime geçelim. Bu bileklikler de sürekli kolumda. Bir kez çıkartıp kararmıştı biraz. Yani kararmamıştı aslında. Rengi gitmişti. Onların bakımını yaptırıp tekrar takmaya devam ediyorum. Bu bu arada altın. Bunu saraflardan bulabilirsiniz. Saraf ismi de vermeyeyim. <laughs> Çünkü bir sürü sarafın karışımı var bu videoda. O yüzden kimsenin ismini vermiyorum arkadaşlar. Herhangi bir sarafa gidip bu kolyeden yaptırabilirsiniz. Soruyorsunuz çünkü sürekli. Bu bilekliği de işte nişanımdan sonra yapmıştım. Şöyle bir bileklik. Pandora bilekliğine benziyor. İçerisinde gold, gümüş, roz rengi üçü de var. Bunu ben çok seviyorum. Yanına da saatlerimle falan çok güzel kombinliyorum. Beğeniyorum. Şu diğeri de Sevgi annemin mezuniyet hediyesiydi üniversitedeyken. Bunda da yine gümüş renk, gold, rose rengi var. İkisi de birbiriyle uyuyor diye sürekli bunları takıyorum. Çünkü bilekliği kendim takıp çıkarması çok zor oluyor. Beni de rahatsız etmediği için sürekli bunlar kolumda. O yüzden videolarda gördüğünüz bileklikler şu ikisi. Sürekli benimle olan. Alyansıma geçeyim. Alyansım şöyle Cartier'in bir alyansı. Cartier model biliyorsunuzdur. Cartier markasını. Onun bir alyansı. Bizim alyansımız farklıydı. Önceki videolarımda görmüşsünüzdür zaten. Düz sade bir alyanstı. Sonra bunu da ben bayağıdır beğeniyordum. Burak da beğeniyordu. Değiştirelim dedik. Öyle değiştirdik. Bunu da yani Cartier'den alabilirsiniz veya yapan saraflar varsa oradan da yaptırabilirsiniz. Bu şekilde. Bu arada bunlar da altın dediğim gibi saraflardan bulabilirsiniz veya yaptırabilirsiniz. Şimdi geçelim. Sizi şöyle geriye alayım ve neye geçelim? Küpelerden devam edeyim. Zaten 3 tane küpe kaldı. Diğer hepsini gösterdim. Sürekli taktığım için halka küpe çok seviyorum ve çok takıyorum. Her şeyle de uyuyor. Bütün küpelerinizle kombinleyebilirsiniz. Bunlar altın. Bunları yine saraftan, herhangi bir sarafiyeden bulabilirsiniz. Bunlar çok güzel, çok severek kullanıyorum.
Altın olan tek halka küpem bunlar. Bir de şöyle yine takıcıdan aldım. Büyük halka küpelerim var. Bunları da bayağıdır takıyorum. Güzel çıktı ve hiçbir şekilde rengi kararmadı. Bunları da sık sık takıyorum. Sadece bunlara işte parfüm falan değdirmemeniz lazım. Veya denize ben sürekli yazın küpelerle giriyorum. Altın küpeyle girince düşecek mi diye korku <laughs> yaşıyorum. Ama bunlar da tabii direkt kararıyor. O yüzden yani bence böyle bir küpe almanız çok daha mantıklı diğerlerine göre. Bir de bunu da çok soruyorsunuz. Bu da yine dediğim o takıcıdan, Soma'daki 5 yoldaki takıcıdan. Bunu da oradan aldım. Bunu da çok beğeniyorum. Sadece biraz rengi gitti bence. Ama hala kullanıyorum ben. Seviyorum. Küpelerim bitti galiba. Bu kadardı. Favori küpelerim. Sürekli taktığım küpeler bunlar. Özel gecelerde kullandığım küpeler var. Onları zaten o zamanlarda söylemişimdir. Söylerim de. Direkt yüzüğe geçelim. Sadece alyansım var. Onun haricinde Burak'ın bana yıllar önce aldığı böyle bir pırlanta var. Pırlanta değil mi aşkım? <laughs> Emin miyiz? Böyle bir yüzüğüm var. Bu çok güzel, çok zarif bir yüzük. Bunu çok seviyorum. Üniversite 2'deyken falan almıştı Burak bunu bana. O zaman da çok severek takıyordum. Hala da çok beğeniyorum. Şöyle sadece taktığınızda, ben zaten böyle alyansla takmayı sevmiyorum. Sadece kullanıyorum taktığım zamanlar. Çok güzel. Hem de bende manevi olarak çok önemli yeri. O yüzden bunu takıyorum sık sık. Arada özlüyorum. Alyansım varken diğer yüzükleri çok takmıyorum. Özellikle şöyle yan yana takmayı ben hiç sevmiyorum. Evet, yani güzel oluyor. Bazı kişilerde beğeniyorum ama özellikle gold'la gümüşü ben beraber asla takamadığım için sevmiyorum. Bir de şöyle bir yüzüğüm var. Bu da bana sözümde Burak'ların yine taktığı bir beş taş. O da böyle. O bayağı bir gösterişli bir yüzük. Bunu da sadece takmayı seviyorum. Böyle boğazlı kazaklarla falan, siyahlarla çok şık duruyor. Elbiselerle de aynı şekilde. Sadece bunu taktığımda sorun yok. Çok beğeniyorum. Şu an ellerim ojesiz ama yine de bence çok güzel. Öyle taktığımda sorun yok. Ama yan yana takınca bana tam bir böyle evli, çocuklu bayan eli gibi <laughs> geliyor. Öyle yani. Ben bunu çok sevmiyorum. Belki takmışımdır bir iki kez ama çok tercih ettiğim bir şey değil. Beğenmiyorum. Kolyelerimize geçelim. Boynumdaki sürekli benimle. Bunun yanına ekstradan şunu takıyorum. Şunun bir de gümüşü var. Bunları Ayvalık'tan almıştım. Ayvalık'ın çarşısı. Değil mi aşkım orası? Ayvalık'ta böyle festival tarzında.
Cunda, Cunda.
Evet, Cunda'dan almıştım. Adını da biliyordum ama unuttum. Çok güzel bir takıcı. Böyle aşırı güzel takıları var. Hatta Instagram sayfası da vardı. Bakmıştım. Ayvalık'a Cunda'ya gittiğimizde sürekli oraya giriyorum. Böyle girmek istiyorum. Çok güzel çünkü. Eğer bilseydim bunu paylaşırdım ama gerçekten hatırlamıyorum. Şöyle bir kolye aldım. Bunu ben böyle iki kez doluyorum. Ve bu kolyemle birlikte şöyle mesela size direkt şöyle göstereyim. Birini uzun bırakıyorum. Birini boğazıma kadar sıkıyorum. Üçlü kolye gibi duruyor ve çok şık duruyor. Ben böyle karışık kolyeleri de çok seviyorum.
Öyle, bu bayağıdır denizde falan bunu sürekli taktım. Hala kararmadı. Dediğim gibi ama bu da diğer kolyelere göre, yani diğer takılara göre pahalıydı fiyatı. Yani normalde bir kolye 10-20 liraya falansa bunu ben 100 liraya yakın bir fiyata falan almıştım. Bayağı da uzun. Aynısının biraz daha büyüğü ve gümüş olanı var bende. Bunu da seviyorum. Daha çok gold takıyorum ama gümüş taktığımda da yine bunu iki kez dolayarak falan takıyorum. Bu da çok tercih ettiğim bir şey. Bu şekilde. Diğer bir kolyem Burak'ın bana doğum günü hediyesiydi. Yani doğum günümde aldığı bir hediyeydi. Bu da yine gümüşle gold karışık. Ne amblemi ki bilmiyorum. Bu bir şeyin amblemi bence ama böyle bir kolye. Bunu da çok seviyorum. Böyle abiyelerle, şık şeylerle çok güzel oluyor. Aynı zamanda zarif bir kolye bence. Bunu çok görmemiş olabilirsiniz. Daha çok böyle özel günlerde takıyorum bu kolyeyi. Videolarımda görmemiş olabilirsiniz. Böyle bir kolye. Bu da saraftan bulabilirsiniz. Başka bir de şöyle bir zincir var. Bu da Burak'ın bebekken yapılan, Burak'ın taktığı bir kolyeymiş. Böyle şöyle ucu. Ben bunu çok beğeniyorum. O yüzden annesi bana verdi. Ben de ona bir zincir alıp onu da yine takıyorum. Bunu da yine saraftan aldım. Sürekli uzun süre takacağım bir şey olduğu için buna böyle bir zincir aldım saraftan. Onu sadece böyle kendim yalnız da takabilirim. Aynı zamanda bunu ucu yapıp bu şekilde de kullanabilirim. Bunu da seviyorum. Bunları yazın, sürekli bunları görürsünüz. Belki daha zincir alabilirim. Zincir çok seviyorum çünkü. Gold veya gümüş. Yazın özellikle daha çok takıyorum. Beyaz gömleklerle falan bence çok şık duruyor. Bu şekilde genelde takılarım siz de gördünüz altın ama bence altın daha mantıklı. Yani eğer sürekli takıyorsanız ve seviyorsanız paranızı biriktirip altın almanız çok daha mantıklı. Çünkü diğerleri özellikle boyun bölgenize taktığınızda kolyeleriniz falan direkt benimkiler gidiyor en azından rengi ve ben çok yani memnun kalmıyorum. O yüzden böyle tercih ediyorum. Saatlere gelelim. Bir kolyem daha var. Bu da babamın, Mustafa babamın en son yılbaşında mıydı? Yılbaşındaydı, evet. Yılbaşında aldığı bir kolye. Bunu çok soruyorsunuz. Bu da Saraf'tan arkadaşlar. Soma'dan. Saraf'tan. Soma'dakiler en azından daha çok bulabilir ama bence yaptırabilirsiniz. Aşkım ses geliyor. Bu Mustafa babamın aldığı bir kolye ve ben çok seviyorum. Aynı yüzüğümle takım olan bir kolye. Cartier model bu da. Aşırı seviyorum. Böyle çok sevdiğim şeyleri bazen hemen takamıyorum zarar gelecek diye. Ama ikisi falan çok güzel oluyor. Zaten önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Sormuştunuz da bana. Böyle yani kolyelerimin hepsi tam benim tarzım. Kendi aldıklarım var. Hediye olanlar var. Hediye alanlar da annemler genelde tarzımı bildikleri için tam böyle benim seveceğim tarzda şeyler alıyorlar ve çok iyi oluyor.
Bu şekilde kolyelerim bitti. Sürekli taktığım gördüğünüz gibi 5 tane falan kolyem var. 5-10 tane küpem var. Bu şekilde bunları değiştirerek takıyorum. Çok sevmiyorum değişik. Yani değişik şeylere çok açık değilim aslında. <laughs> Ya bunlar benim işimi görüyor ve tarzımı yansıtıyor bence. Bu arada şuraları falan deldirmek istiyorum. Bunlara ne deniyor bilmiyorum. Acıyor mu? Aşağıya yorum bırakın. Birlikte deldirelim. Şu karantina olaylarımız bitsin. Şurada iki deliğim var. Şu kulağımı biraz dolduralım ve bundan sonra da şunun küçüklerini falan almak istiyorum. Bir de halka, böyle bildiğiniz düz halkalı halkalar. Onlardan alıp oralara takmak istiyorum altın. Sürekli orada dursunlar. Kulağım dolu gözüksün. Saçımız topluyken falan bence çok güzel duruyor. Ben çok beğeniyorum. O yüzden bana biraz cesaret verin ve İzmir'de yaptırabileceğim bir yer önerin. Sizin de böyle denediğiniz, gittiğiniz güvenilir bir yer. Ben de gideyim, deldireyim. Sıra geldi son olarak saatlerime. Diğerleri bitti zaten. Saatlerim de öncelikle şundan başlayayım. Gümüş bir saatim yoktu ve bunu ben Soma'dan aldım yine bir saatçiden ve şöyle markası, buna bakabilirsiniz. İnternetten de bulabilirsiniz. Frank Alex markası. Tamamen gümüş. Ben böyle kordonlu saatleri seviyorum. Hayatımda hiç kayış, normal deri kayışlı, deri kordonlu bir saat kullanmadım galiba. Hiç beğenmiyorum. Ya başkalarını da beğeniyorum ama kendimde duruşunu beğenmiyorum. Bunu böyle direkt takıyorum ve çok güzel oluyor bence. Ben böyle dümdüz sade saatleri de çok seviyorum. Bir de bayan olmama rağmen küçük, şurası küçük saatlerden çok hoşlanmıyorum. O yüzden bu güzel bir saat. Her renk saatim var. Yani toplamda 4 tane saatim var sürekli taktığım. Bir de Daniel Klein'in bir saati. Yine aynı sevdiğim kordon ve gold, siyah ve gold detaylı. Bu da siyah her şeyle oluyor. Bilekliklerimle falan bence çok güzel oluyor. Şöyle bir saat. Bakabilirsiniz. İçi de şöyle. Bunun da dediğim gibi markası Daniel Klein. Modelini bilmiyorum. DK102 yazıyor. Bakabilirsiniz. Belki internette bulabilirsiniz. Böyle sevdiğim bir saat. Diğeri Burak'ın yine doğum günümde almış olduğu. Evet arkadaşlar, biz Burak'la 10 yıldır birlikte olduğumuz için çok özel günler geçiriyoruz. Ve çok hediye alıyoruz birbirimize. Ben ona, o bana aynı şekilde. O yüzden Burak'ın hediyelerini göreceksiniz burada. Birbirimize bir de o da takıyı seviyor, ben de seviyorum. O yüzden böyle daha çok beğendiğimiz şeyleri alıyoruz, sevdiğimiz şeyleri alıyoruz. Bu da Burak'ın bir hediyesiydi. Üniversite 3'te falan galiba. Swatch'tan şöyle bir saat. Böyle kayışlı tek saatim. Ama bunu çok seviyorum. Yani spor kıyafetlerimle taktığım tek saat diyebilirim. Her şeyle de yakışıyor beyaz olduğu için. İçerisi şöyle. Hala vardır bu bence. Su geçirmez. Ama modeli nerede yazıyor onu bilmiyorum.
Direkt yıkayıp silebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Gold detayını ben zaten sevdiğim için bu saatte de kullandım. Bunu da yine böyle beyaz tişörtlerle, gömleklerle, spor eşofmanlarımla falan çok tercih ediyorum. Çok beğeniyorum. Bir de son olarak onu unutmuşum. Şöyle bir saatim var. Bu da bana nişanımdan ailesinin taktığı bir saat. Şöyle Calvin Klein'in bir saati. K3M 226 model. Bence budur modeli. Bunu çok seviyorum. Bunu sürekli takıyorum. Şöyle çok güzel bir saat. Yani özellikle bunlarla kombinlensin diye zaten şu bilekliği falan sonradan o yüzden aldım. Yanında ben böyle saatle birlikte kombinlemeyi çok seviyorum. Bu saat favorim. Çünkü kendim beğenerek aldım. Ben seçmiştim yani. Buna bakabilirsiniz. Bunun gümüşü de var. Siyahı da var galiba. Ben böyle rose, yani tam böyle altın değil de rose ya da koyu altın gibi, mat altın gibi bir renk tercih ettim. Bunu aşırı seviyorum. Buna da bakabilirsiniz. Bunu da yine Forum Bornova'dan almıştık. Orada bir Mac'in tam çaprazında, karşısında. Mac'i bilmeniz lazım. Mac'i buradan Mac'in reklamını yapabilirim. Mac'in çaprazında bir saatçi var. Gözlükçünün yanında. Adını hatırlamıyorum. Oradan almıştık. Bayağı iyi. Bayağı güzel. Bu şekilde bitti. Takılarım bitti arkadaşlar. Sadece yazın ekstradan hal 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 hel hel <laughs> hal hal takıyorum. Evet, denize girerken falan çok seviyorum. O yüzden sürekli hal hal oluyor. Yazın ben bir de böyle topuklu terlikler giymeyi seviyorum. Aslında ayaktan hiç hoşlanmam ama topuklu terliğe bak takmış durumdayım. Yani çok az böyle birkaç parmak gösteren terlikler oluyor ya, o şekilde. Zaten gösteririm. Giyinme odamı gösterirken ayakkabılarımı da göstereceğim. Terliklerimi de. Öyle hal hal takmayı seviyorum. O da sade olacak. Şimdi birkaç almak istediğim küpe var. Böyle göz şeklinde. Bu sene çok moda olan. Onları seviyorum. Ekstradan şuralara yüzük takanları çok beğeniyorum. Çok yakıştırıyorum. Ama kendim hiç almamışım. Onu fark ettim. Takmıyorum çünkü. Çünkü alyansım varken ben başka yüzük yanına takmayı sevmiyorum. O yüzükleri şuraya şuraya takıyorsunuz işte şu parmağınıza falan. Ben de alyans varken takmayı sevmiyorum. Ya bunu çıkarıp diğerlerini takmam lazım. Ama alyansımı da pek çıkarmak istemiyorum. Tek taşımı, beş taşımı bile taktığımda alyansımı çıkarıyorum. Ama alyansımı da çok beğendiğim için sürekli benimle duruyor. Yani çıkarmayı sevmiyorum ben. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerle günlük sürekli videolarımda gördüğünüz takılarımı paylaştım. Çok kolyem var, çok bilekliğim var, çok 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 taktığım şeyler var ama bunları seviyorum. Bir de bu arada bunun yüzüğü var. Mustafa babamın aldığı kolyesi var. Bir de ablam düğünümde bunun Cartier'in bilekliğini çok beğeniyorum. Ablam düğünümüzde onu hediye alacak galiba bana. Da sesleniyorum. <laughs> Yani onu çok beğendiğim için o da böyle sürekli benimle kalsın, bana hatıra olsun diye öyle bir hediye alacakmış. Normalde kendim zaten almak istiyordum. O da ben alayım falan dedi. Bu şekilde. Sade bir koleksiyon denemez asla.
Takılarım var. Sizle de paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Mukbang videosu çok isteniyor. Nasıl söyleniyor bilmiyorum. Çekeyim diyorum önümüzdeki hafta. O yüzden bir YouTube'da bir soru gibi bir şey yazacağım veya hakkımdaki varsayımlarınızı yazın gibisinden bir şey yazacağım. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Yazın hakkımdaki varsayımlarınızı, onlara cevaplayayım. Doğru veya yanlış deyip bu şekilde de mukbang videosunda hem sohbet edelim hem ben yemek yiyeyim hem anlatayım bakın nasıl olacak. Zaten bundan zaten zor nefes alıyorum. O videoda ben boğulur muyum, ölür müyüm? Çünkü ben yemek yerken çok konuşamıyorum arkadaşlar. Alerjim olduğu için sürekli burnum tıkalı. Şu anda fark edebilirsiniz. Sürekli burnum tıkalı. Ağzım doluyken, burnum tıkalıyken neremden konuşurum, nasıl sesler çıkar bilmiyorum. Gerçekten eğlenceli bir video olacak. Sonra siz altına bir sürü yorum yapıp bana sallayacaksınız biliyorum. Sallayın abi, ne yapayım? Alıştım ya. Alıştım çünkü ünlü olmak böyle bir şeymiş. Ben bunu anladım. <laughs> Şaka yapıyorum. Yazın hakkında varsayımlarınızı. Konuşalım bir sonraki videoda. Başka hiç istediğiniz videolar varsa, öneriler varsa onlara da açarım. Bekliyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone oldunuz biliyorum. Olmaya da devam edin. Zil butonuna da basın ki video attığımda size direkt bildirim gelsin. Arka planım nasıl? Bugün iş yerimizde, tesisimizde çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi öpüyorum. Bugünler geçecek ve biz çok güzel vloglara devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.